Selam dostlar, Sektör Serüven'e hoş geldiniz. Ben psikolog ve sosyolog Lütfü Mert Hançerli. Umarım hepiniz iyisinizdir çünkü ben gayet iyiyim. Leonardo da Vinci'nin en bilinen eseri muhtemelen Mona Lisa tablosu, öyle değil mi? Bunu bilmeyeniniz var mı? Herhalde kafanızı bir mağaradan çıkarmıyor bile olsanız hayatınızda en az bir kere bu tabloyu görmüşsünüzdür. Normal. Çünkü sanatçının en bilinen tablosu açık ara bu. Lakin bu tablo haricinde günümüze ulaşmış başka bir popüler eseri daha var. Bu eser aynı zamanda bu videonun da konusu olan ve yine aynı sanatçı Leonardo da Vinci'nin eseri Hazreti İsa'nın da bulunduğu Son Akşam Yemeği adlı tablo. Hristiyanlara göre çarmıha gerilmeden, Müslümanlara göre ise Yaradan'ın yanına geri dönmeden önce dostlarıyla yediği son yemek olma özelliği taşımaktadır bu tablo. Dostları yani havarileri ki buna öğrencileri de diyebiliriz sanırım, Hazreti İsa'nın etrafına toplanmış görünüyorlar. Aslına bakarsanız tatlı bir aile yemeği tablosu gibi, öyle değil mi? Yahuda ise İsa peygamberin önündeki ekmeğe uzanıyor. Onun eline çok dikkat edin. Bu Yahuda'nın ona sonrasında ihanet edeceğinin bir göstergesi. Sizi bilmem ama bu tarz küçük göndermeler benim her zaman hoşuma gider. Lakin tablonun asıl hikayesi bu değil. Değineceğimiz asıl nokta da bu değil. Da Vinci bu resmi çizmek için dönemindeki başarılı bir tiyatro oyuncusunu gördüğünde işte İsa bu, bu adamın yüzünü İsa olarak kullanmalıyım diyerek ona tabloya modellik yapmasını teklif etmiş ve karşılığında da yüklü bir miktar para vermişti. Neden İsa peygamberin yüzü bu adam olmasın ki? Ne de olsa yüzü parlak ve gülümsüyor. Çünkü hayatında her şey yolunda. Bu yüzden yüzü ışıl ışıl. Aslında İsa peygamberin diğer tüm peygamberler gibi acı çekmiş olmasına rağmen onun yüzü olması için hayata harika bir adam aramış olması sizce de garip değil mi? Yıllar geçmiş ve rivayet odur ki tabloyu hala daha bitirememiş Da Vinci. Bilirsiniz ki sanat aceleye gelmez. Bir sanatçının zihni oldukça karışık çalışır. Çoğu sanatçı ve düşünür aslına bakarsanız kafaları karışık kişilerdir ve zihinlerini tam olarak bir kağıda dökmekte zorlanabilirler. Her neyse, konumuza dönecek olursak, Da Vinci'nin bu tabloyu bitirmesi için son bir şey daha lazımdı. İsa peygambere ihanet edecek Yahuda için bir model. Da Vinci günlerden bir gün kepaze içerisinde bulduğu bir adama iş teklif ederek ona yardım etmiş, hem de tablodaki Yahuda karakteri için ise harika bir yüz olduğunu düşünmüştü. Çünkü adamın hayatı berbattı ve yüzü çökmüştü, bitkindi ve yüzü oldukça karanlıktı. İşte hayatı kötü giden bir adam, Yahuda karakterine hayat vermek için harika bir model şeklinde düşündü belki Da Vinci. Bu kepaze içerisindeki adam ise tabloyu görür görmez tanımış ve Da Vinci'nin anlamlandıramadığı bir şekilde ağlamaya başlamış. Peki bu adam neden ağlıyordu? Bu sadece bir resimdi. Onu bu denli hüzünlendiren şey neydi ki? Acaba bu adam dindar bir adam mıydı?
Da Vinci adama sormuş ve adam da cevaplamış. Yıllar önce İsa'nın yüzü olmam için bana teklif gelmişti. Bu resimdeki İsa benim demiş. Da Vinci bu hikayeyi hayret ile dinlemiş ve yıllar önce İsa olması için seçtiği adamın şimdi Yahuda olması için seçtiği adam ile aynı olduğunu görmüştür. Ve resmi bu şekilde bitirmiştir. Bu resimde gördüğümüz İsa ve Yahuda karakterleri, karakter diyorum çünkü gerçek kişilerle alakası bile yok, aslında aynı kişi. Bir terazinin iki yanı. Biri günahın, diğeri ise sevabın efendisi olan iki karakter. Aslında gerçek hayattaki aynı adamın hayatındaki iki farklı dönemi. Aslında buradaki meseleye bakacak olursak şu iki kesin yargıya çok çabuk ulaşabiliyoruz. Birincisi, Hazreti İsa olarak tasvir edilen resimler gerçek peygamberimizi açıkça yansıtmıyor. Ve zaten Hristiyanların da böyle bir iddiası yok. En azından bu resim için. İkincisi ve daha önemlisi ise, ya da biz şuna en önemlisi diyelim, bir insanın nasıl da Hazreti İsa resmi için uygun nitelikte ve temiz yüzlü, rahat bir hayat sürerken sonrasında hayatında gelişen bir dizi kötü senaryodan sonra ancak bu hikayedeki İsa peygamberin zıttı olan Yahuda olabilecek bir dönüşüme sahip olduğunu görmek ve bu durumun bilincinde olmak. İşte bu olay biz insanlar için büyük bir ders niteliği taşımaktadır. Hayatı güzel olan insanların yüzlerinin aydınlık, lakin hayatı kötü olanların ise yüzlerinde nasıl karanlığa gömüleceğini çok iyi anlatmaktadır. Aslında peygamberimiz olan Hazreti İsa hayatı gayet zor bir adam olmasına rağmen yüzü ışıl ışıldı. Aslına bakarsanız İsa peygamberimizin hayatının harika olmamasına rağmen yüzü ışıl ışıldı. Belki de asıl öğrenmemiz gereken ders budur. Yanılıyor muyum? Hayatımız kötü gitse bile gülmeyi bilmek. İsa peygamber hayatında çok eziyet çekmiş bir kişi. Öyle ki Rabbi ona daha fazla eziyet çekmemesi için onu kendi katına yükseltmiştir. Lakin İsa peygamber hayatındaki bütün eziyetlerine rağmen doğru yoldan sapmamış ve yüzü her ne olursa olsun ışıl ışıl parlamaya devam etmişti. Yahuda ise tam tersiydi. İsa peygamberin öğrencisi ve ona ihanet edecek olan dostu aslında çok şeye sahip olabilirdi. Ne de olsa bir peygamber ile kardeşliği vardı. Lakin o bunu ona ihanet etmek için kullandı. Bunun sonucunda da yüzü karardı. Lakin Da Vinci resimde İsa peygamber için hayatı güzel bir adam, Yahuda için ise hayatı kötü bir adam aramıştı. Yani az önce anlattığımın tam tersini yapmıştı. Biz insanlar ise kaçınılmaz olarak şu sonuca varmalıyız ki hayatımızda iyi veya kötü olarak adlandırdığımız dönemler var. Bazen geçmişi ve geçmişte olduğumuz zamanları özleriz. Bu normal. Bazen bazı şeyleri keşke yapmasaydım deriz. Ve bazen ise bize yapılan haksızlıkları düşünürüz. Bulunduğumuz durumdan kaçmak isteriz. Öyle ki her şeyden kaçarız. Ama bir şeyden asla kaçamayız. Kendimizden.
Çünkü nereye gidersek gidelim kendimizle gidiyoruz ve kendimiz her daim biziz. Hep yanımızda. Şunu unutmayın ki iyi ve kötü bir dönemdeyseniz fark etmez. Bu sadece bu döneme özgü bir durum. İyiyken kötü, kötüyken iyi bir hayata sahip olabilirsiniz. Bu yüzden iyiliğe de bağlanmamalısınız. Tıpkı kötülüğe bağlanmamanız gerektiği gibi. Beni tek derdi paranızı almak isteyen o psikologlardan sanmayın sakın. Beni aslında sadece psikolog olarak bile görmeyin. Ben sizden birisiyim. Psikolog olmam benim bu sorunlardan muaf olduğum anlamına gelmiyor. Aynı gemideyiz. Aynı düşünceleri ve aynı duyguları paylaşmıyor muyuz? Hayat bir yolculuk ve bu yolculuk oldukça inişli ve çıkışlı olacak. Ama yavaş olun. Henüz daha bu inişli çıkışlı yolculuğun oldukça başındayız. Paranızı, zamanınızı almak isteyen psikologlar ve diğer insanlar size yalan söyleyebilir. Size sonsuz bir mutluluk vaat edebilir. Bu hayatın kötü bir yer olmadığını söyleyebilir. Sıkıntının sizde olduğunu düşündürebilir. Ama ben size bunu söylemekten çok uzağım. Çünkü şunu söylüyorum. Sıkıntı sizde değil. Bu hayat kötü. Ve bu hayat siz doğmadan önce de kötüydü. Siz doğduğunuzda da kötüydü. Siz öldükten sonra da kötü olacak. İntihar etmek, depresyona girmek, bunların hiçbirisine gerek yok. Hatta dürüst bir psikolog olarak şunu söyleyebilirim ki bir hayli yalnız kalacaksınız. Evet, belki birazcık onurunuzu, gururunuzu, efendime söyleyeyim başka değerlerinizi insanlar ayaklar altına alacak. İntihar etmek isteyeceksiniz, hayatı yaşamak istemeyeceksiniz. Ama bu durumda bile yüzünüzün ışıl ışıl kalmasına dikkat etmeniz lazım. Bu durumda bile karşı taraf size baktığında ulan bu adam nasıl hala da ayakta duruyor diye sordurabilmeniz lazım. Özellikle de bu hayatta doğru bir şeyler yapmaya çalışırsanız çok dışlanacaksınız. Bugüne kadar geçirdiğiniz kötü günleri gelecekte de geçirmeye devam edebilirsiniz, evet. Lakin bugünden önce nasıl mutlu anılarınız da tıpkı kötü anılarınızın arasında olduğu gibi yine gelecekte de aynı şekilde mutlu anılar yaşamaya da devam edeceksiniz. Su götürmez bir gerçek şu ki hayat böyledir. Artısıyla ve eksisiyle. O vakit asıl önem arz eden ve bu hayatı yaşanılabilir kılan üç şey var. Bunlar sırasıyla inanç, umut ve savaşmak. Arkadaşlar biz insanız. Bu yüzden inanmaya ihtiyaç duyarız. Bunda yanlış bir şey yok. Biz insanız ve umudumuz olmadan, hayallerimiz olmadan yol alamayız. Hayallerimizi birisi çalarsa bizden olan her şeyi çalmış demektir. Hayallerinizi koruyun, canınızı koruduğunuz gibi koruyun, umudunuzu koruyun, kendinizi ve ailenizi koruduğunuz gibi koruyun. Hayatın anlamı ancak savaşırken çıkar. Bu yolculuğun asıl gayesi de bu değil mi zaten? Savaşmak. Hayatımızdaki büyük ya da küçük şeyler ile savaşmak. Her savaşta gösterdiğimiz her çabada daha fazla anlam bulmak değil midir aslında yaşamak?
Beynimiz de bilimsel olarak bu şekilde gelişmeye devam etmiyor mu zaten? Kötü günler geçiriyorsanız eğer bu kötü şeylerin sadece bu dönem için geçerli olduğunu unutmayın. Güneş batar ama sonra tekrar doğar. Ardından tekrar batar ve bu bir döngüdür. Hayat böyledir. Eğer yardıma ihtiyacınız var ise gerçekten iyi bir psikoloğa, psikolojik danışmana ya da bir psikiyatra gidin. Buna güç yetiremiyorsanız bir aile üyeniz ya da güvendiğiniz bir dostunuza açılın. Yardım istemenin bir ayıbı yok. Hepimizin yardıma ihtiyacı olmuyor mu bu yolculukta? Tamam, pekala. Umarım anlatmak istediklerimi düzgün bir dil ile anlatabilmişimdir. Veya siz bu mesajı alabilmişsinizdir. O zaman Sektör Serüven'den şimdilik bu kadar. İyi günler veya iyi akşamlar.